İngiltere'de yaklaşık 5000 kişi her yıl trafik kazalarında yollarda hayatını kaybediyor. Ama yine de ölüm oranı çoğu başka Batı Avrupa ülkesine kıyasla çok daha düşük. Çoğu başka Batı Avrupa ülkesinde kıyasla diyebilmesi için arkadaşlar burada bir Avrupa ülkesinden bahsetmesi lazım. 2 ile 1 arasında bir kenetlenme söz konusu. Örneğin diğer Avrupa ülkelerine kıyasla çok daha düşük demişti. Onun örneğinin gelmesi lazım. Örneğin Fransa'daki oranın yaklaşık yarısı kadar. Evet, 3'te 2'nin örneği var. 3'te 2 yazdım. Şu ana kadar geçiş temiz. İngiliz yolları genellikle Fransızlarınkine kıyasla daha az yeterli olduğu için aradaki bu fark, yani İngiltere'de ölüm oranının trafik kazalarında Fransa'ya kıyasla yarı yarıya olmasının bu aradaki farkı arkadaşlar İngilizlerin daha dikkatli şoför olduğunu gösteriyor. Arabalarını daha dikkatli kullandığını gösteriyor. Şu ana kadar geçişte sıkıntı yok arkadaşlar. 5'e bakıyoruz. İşte bu yüzden Londra'da daha fazla sayıda insan metroyu kullanıyor. Arkadaşlar İngiltere'de trafik kazalarında ölüm oranı düşük. Dolayısıyla işte bu yüzden daha fazla sayıda insan metroyu kullanıyor demek anlamsızdır. Eğer İngiltere'de kaza oranı çok fazla olsaydı bu ifadeyi kullanabilirdik. Dolayısıyla akış bozan 5 numara Edirne diyebiliriz. Bitkilerin belirli özellikleri çok iyi biliniyor. Kökler aşağı doğru gider, yapraklar ve sap ise ışığın kaynağına doğru. Peki eğer birinci cümle kalacaksa bitkilerin iyi bilinen özelliklerinden bahsetmesi lazım. Evet, 2 numarada bundan bahsediyor. Bitkiler aşağı doğru, işte yapraklar sapsa ışığa doğru, güneşe doğru. Peki 4'e bakıyoruz. Diğer başka daha ilginç özellikler de gözlemlenmiştir. Örneğin ilginç bir özellik örneğin gelmesi lazım. Bazı bitkiler sesten etkileniyor ve gürültülü rock'n'roll tarzı müzikten değil de hafif müzikten hoşlanıyor gibi görünüyor. Bu da bitkilerin daha ilginç özellikleri örneği olarak yorumlanabilir. Peki 3'te ne diyor? Biz bitkilere çok fazla su vermemeliyiz. Bu bitkilerin bilinen veya daha ilginç olan bir özelliği değil. Akışı bozan cümle 3 numara Ceyhan diyebiliriz. Soğanlar her zaman popüler olmuştur. Eğer bu cümle kalacaksa bu paragraf soğanların her zaman geçmişten günümüze ve de popüler olma kimliği üzerine olacak. Evet, her zaman dedi arkadaşlar. Bakıyoruz şöyle. Ta insanoğlunun ilk yıllarından 17. yüzyıl ve günümüz. Evet, burada bir sağlık geçişi söz konusu. Daha sonrasında arkadaşlar popüler olmasından bahsediyor. Baktığımızda yaygın bir şekilde tüketilmesi, salatada salata malzemesi olması, müthiş, muazzam, çok fazla yemek türünde kullanılması. Evet, buradan da cümle arasında bir kenetlenme söz konusu. Peki 2 numaraya bakıyoruz. Aslında soğanlar kalori açısından daha da düşük, besin açısındansa daha zengindir. Evet, soğanların geçmişten günümüze popüler olması üzerine bir paragrafta akışı bozan cümle olarak yorumlanabilir. Evet, soğanlar her zaman popüler olmuştur. Aslında soğanlar kalori açısından daha düşük, besin açısından daha zengindir. Bu akışı bozan cümleydi. Soğanlar her zaman popüler olmuştur. Soğanlar insanoğlunun ilk besinlerinden biridir ve Antik Mısır, Yunanistan ve Roma'da yaygın bir şekilde tüketilmekteydi.
17. yüzyıla kadar Avrupalılar salata malzemesi ve kahvaltıda sağlıklı bir besin olarak soğanın tadına varıyordu. Soğandan yararlanıyordu. Günümüzde ise soğanlar pişmiş ya da pişmemiş bir şekilde evet çok fazla yemek türünde kullanılmaktadır. Bir sonraki sorumuzdayız. Sigara içme özel zamanlar ve yerlerle yakından bağlantılı bir alışkanlıktır. Eğer siz bu bağları koparırsanız, bakın sınırlı ifade var. Evet, öncesine yaslanıyor 2-1'e. Bu alışkanlıktan da yırtabilirsiniz. Bu da öncesine yaslanıyor. Belli bir alışkanlık. Ve bunu yapmanın en iyi yöntemi de arkadaşlar normalde sigara içeceğiniz ortamlardan, durumlardan kaçınmaktır. Bu sayede düzenli olarak daha az sigara içer hale gelir ve sonunda da bırakırsınız tarzında bir cümle. Burada ne diyor arkadaşlar? Bu yüzden siz sigarayı bırakarak hiçbir şey edinemezsiniz. Arkadaşlar bir önceki cümleye kadar, buraya kadar size sigarayı bıraktırmaya çalışan paragraf bu cümlede evet sigarayı bırakarak elinize hiçbir şey geçmez tarzında paragrafın tam tersi bir cümle kuruyor. Dolayısıyla akışı bozan cümle Edirne diyebiliriz. Burada idealimdeki tatil köyümü buldum arkadaşlar. Muhtemelen o zaman ideal tatil köyünden bahsedecek. Her yerde manzara çok hoş ve insanlar da sıcakkanlı ve misafirperver. Ama bence en güzel yanı buranın orijinal dokusunu korumuş olması ve sakin ve huzurlu bir yer olmaya devam etmesi. Şu ana kadar geçiş sağlıklı. Peki 5'e gelelim. Ben kendimi turizm sektörüyle çevrelenmiş bir şekilde bulmaktan nefret ediyorum. Yani kalabalıktan hoşlanmıyorum ve buralara böyle bir kalabalıkla çevrelenmiyorum. Böyle bir durum söz konusu değil. Peki evet, yani 3 numaradaki sakin huzurlu kimliğini burada da 5 numarada devam ettir. Peki 4 ne diyor? Bazı ülkelerde turizm kesinlikle ülkenin temel gelir kaynaklarından biridir. Hayır, paragraf turizmin ülkenin temel gelir kaynağı olmasından değil, adı geçen kişinin, paragrafı yazan kişinin ideal tatil köyünden bahsediyor. Akışı bozan Denizli 4 numara diyebiliriz. Orkideler M8 adına hem bir tutku hem de bir geçim kaynağıdır, iştir. M8 özeline ve orkide üzerine M8 özeline bir paragraf arkadaşlar. M8 1951 yılında babası tarafından kurulan Singapur'daki Mendel Orkide Bahçesi'ni işletiyor, çalıştırıyor. Evet, M8'den bahsetmeye devam etti. Peki 4'e geldik. Burası çoğu şu anda işine az rastlanan daha eski orkide çeşitleri koleksiyonuyla ünlüdür. Niye? 1951'de çünkü kuruldu. 50-60 yıllık veya 70-80 yıllık. Ve orkide tarihini korumanın yanı sıra 1951 orkide tarihi bu bahçe arkadaşlar hemen bu üç cümlede bu orkide bahçesine M8'in işlettiği orkide bahçesinden bahsediyor. Bu bahçe evet Singapur'un orkide ihracatının da önemli bir parçasıdır. Peki 3 numarada ne diyor? Ama orkide çiçekli bitkilerin En çekici olanı olarak görülür. Paragraf orkideden bahsetmiyor. Emilade'in işlettiği Mendel Orkide Bahçesi'nden bahsediyor. Peki bir sonraki sorumuzdayız. Venedik tüm İtalya şehirlerinin en romantik olanıdır. O zaman Venedik'in romantik kimliğinden bahsetmesini bekliyoruz arkadaşlar. Tamamen adalar üzerine inşa edilmiştir, konumlandırılmıştır ve sokaklar yerine kanalları vardır. Ve oldukça doğal bir şekilde de normal bildiğimiz trafikteki araçların yerine sıradan şehirlerdeki buralarda işte botlar, daha sonrasında müthiş gondolların yanı sıra botlar, motorlu tekneler ve vapurlar vardır. Evet, romantik kimliğini anlattı arkadaşlar. Trafik yerine, araba yerine işte kanallar vardır burada veya botlar, tekneler vardır. Dörtte diyor aslında modern İtalyan kültürü antik Roma kültüründen esinlenmiştir, ondan gelmiştir. Hayır, paragraf modern İtalyan kültürü ya da Roma kültürü üzerine değil. Bir sonraki sorumuzdayız. Çok sayıda insan şu anda televizyonun onunla birlikte büyüyen çocuklar üzerinde olumsuz bir etkisinin olduğunu kabul ediyor. Eğer bu cümle kalacaksa televizyonun olumsuz etkisinden bahsetmesini bekliyoruz. Peki önemli bir mesele de televizyona gösterilen şiddet miktarından oluşmakta, kaynaklanmaktadır. Ve sonuç olarak da insanlar şiddeti günlük bir olay olarak kabul etmeye başlıyor arkadaşlar. Evet, aslında hızlı bir şekilde şiddet günlük bir olay haline geliyor arkadaşlar. Indeed, in fact aslında demek önceki cümleye yaslanır. Önceki cümleye aynı yolda yürür. Evet, burada sıradan bir olay haline geliyor. Burada da sıradan bir olay haline geliyor. Ve şu ana kadar geçişte bir sıkıntı görmedik. Peki 5'te ne diyor arkadaşlar? Televizyonun dezavantajları avantajlarına kıyaslandığı zaman hiçbir zaman avantajları kadar önemli olmayacaktır. Arkadaşlar bu şu demek, dezavantajları vardır ama avantajları kadar önemli olmayacak. Avantajlarının yanında adı bile okunmaz. Yani avantajı çok, dezavantajı az demek. Halbuki paragraf televizyonun olumsuz etkisinden bahsediyor şu ana kadar tamamen. Anlatabildim mi? Burada ise dezavantajı vardır ama avantajı kadar önemli diyerekten dezavantajı az olsa bile avantajı çok denen bir cümle arkadaşlar. Bu içeriğe sahip bir cümle. Akışı bozan Edirne diyebiliriz. Peki bir sonraki sorumuzdayız. Reklamlar akıllıca bir reklam. Farklı insanların araba seçerken farklı şeylere baktıklarına değinerekten reklama başlıyorlar. Daha sonrasında bazıları güven, bazıları ekonomi, bazıları da rahat arar ve şirket bütün bu taleplerin hepsini karşıladığını iddia ediyor. Geçiş gayet sağlıklı. Peki 3'te ne diyor? Bu kadar fazla gazetede bu reklamı yayınlamak onlara çok pahalıya mal olmuş olmalı. Arkadaşlar modal'dan sonra have artı fiilin 3. hali tense olarak simple past'a eşdeğerdir. Halbuki paragraf yukarıdan aşağı hangi tense? Simple present tense arkadaşlar. Tense'den de rahat bir şekilde 3 numarayı eleyebiliriz. Peki bir sonraki sorumuzdayız. İngiltere'de kadınların geçmişe kıyasla daha fazla spor yapma imkanları vardır. Günümüzde kadınlar bir zamanlar boks ve vücut geliştirme gibi erkeklere özgü sporlara da katılabiliyorlar.
Ancak İngiltere kadınlar arasında oynanan futbol halen daha çok az bir seviyedir, düşük bir seviyededir. Peki bunun sebebi de kadınların bireysel performans gerektiren spor faaliyetlerini seçmeleridir. Evet arkadaşlar, kadınlar İngiltere'de sporda daha fazla spor yaparak ön plana çıktı ama kullanmasının, ifadesini kullanması sebebi futbolda az. Bunun da sebebi bireysel performans gerektiren sporları tercih etmesi. Peki 5 numara diyor, başka bir ifadeyle tarih boyunca kadınların spora olan ilgisi çok az olmuştur. Hayır, tam tersi çok fazla olmuştur. Akışı bozan cümle Edirne diyebiliriz.